Merhaba arkadaşlar, ben örümcekadam oldum artık. Arda'yı kurtardım.
Tamam, Arda sıkışmış oraya. Hadi kurtar bakalım örümcekadam. Nasıl kurtaracaksın?
Kurtaramadım.
Kurtarırsın, sen çok güçlüsün. Örümcek adamsın sen. Şöyle bir ağ fırlat bakayım, bir ağ fırlat. Abisi kurtar Arda'yı, kurtar hadi. Kurtardı Arda'yı. Kurtardı mı seni abin Arda? Arda da Transformers olmuş.
Mother, bana bunu giydirir misin anneciğim?
Giydiririm.
Spıderman, Spıderman, Mete Spıderman.
Ah, Rüzgar'la Arda da abisini dinliyor. Hadi söyle bakalım bir daha şarkısını.
Spiderman, Mete Spiderman, Spiderman, Spiderman.
Bir de ağ fırlat bakalım bize.
Şimdi adam oldu. Babam bana örümcekadam kıyafet aldı. Ve de balonu da aldı.
Evet, çok güzel örümcekadam oldu Kuzey.
Evet. Sen, o da benim arkadaşım.
Arkadaşın mı? Bakayım arkadaşına. Çok güzel.
O da benim arkadaşım.
Evet, o arkadaşın ne olmuş?
Transformers.
Transformers olmuş. Rüzgar ne olmuş?
Yürümüş.
Üzülmüş mü Rüzgar? O daha bebek değil mi? Büyüyünce ona da alacağız. Ona da Süpermen mi alalım? Ne alalım?
Miş var mı?
Süpermen olsun Rüzgar'da.
Biraz orada yaksın odası darmış onun.
Kimin uykusu gelmiş?
Onun odası darmış.
Örümcek adamının mı?
Evet.
Tamam, o uyusun o zaman. Sen de Rüzgar'la oyna.
Spiderman, Spiderman. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Bay bay.